Balıkesir'de bir ilk hayata geçirildi sayın seyirciler. yüzde yüz yerli yapım güneş enerji paneli kullanılarak üretilen banklar halkın hizmetine sunuldu. Tamamen güneş enerjisi kullanılan bu banklarda akıllı telefonlar ücretsiz şarj edilebiliyor.
Bir ilki gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Türkiye'de bir ilk bu uygulama.
Bankta dinlenirken cep telefonunu şarj etmek artık mümkün. Üstelik ücretsiz.
Kolaylıkla sadece U S B kablosuyla biz e, şarj edebiliyoruz. Bir de
Balıkesir'de sloganı Mutlu İnsanlar Şehri olan Altıeylül Belediyesi önemli bir yeniliğe imza attı. Belediye personelinin geliştirdiği akıllı bank projesi ise vatandaşların hayatını kolaylaştırdı. Banklar yüzde yüz yerli güneş enerjisi paneliyle çalışıyor.
Türkiye'de ilk, yani bu zannediyorum bizim üniversitemizde, başka bir yerde yok. O yüzden yani çok etkili, çok iyi bizim için. Hani kitabımızı okuyabiliyoruz, telefonları bırakabiliyoruz güvenli bir şekilde.
Banklar Türkiye'de ilk olma özelliği taşıyor. on beş adet üretilen banklardan iki tanesi Balıkesir Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesi bahçesine konuldu.
Enerji, güneş enerjisinden istifade ederek bizim Ar-Ge birimimiz çalışma yaptı. Bank oluşturarak burada güneş enerjisinden istifade edip akıllı telefonların şarjını doldurma ünitesi gerçekleştirmiş olduk.
Altıeylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu hem kendi telefonunu şarj etti hem de öğrencilerin görüşlerini sordu. Bankları test eden öğrenciler uygulama için teşekkür etti.
Sürekli priz bulamıyoruz ve sürekli telefon ihtiyacımız olduğu için belediyemizin de bize sağladığı bu imkanla telefonlarımızı şarj edebiliyoruz.